Merhaba, birlikte Pentel yağlı pastel boyaların kutu açılışını ve beraberinde mini bir pastel çalışması yapalım. Bu ellili setin renk çeşitliliği gerçekten çok iyi. Hem ana renkler hem de ara tonlar dengeli. Bu boyaları hemen küçük bir sonbahar manzarasında deneyelim. İlk olarak okır sarısı ile ufuk çizgisini ve dere yatağını belirliyorum. Ardından yeşil ile ağaçların sınırlarını çiziyorum. Gökyüzü için sarı, lacivert, pembe ve biraz beyazı karıştırıyorum. Pastelde açıktan koyuya gitmeliyiz. Ben genelde renkleri beyaz ile harmanlayarak karıştırıyorum. Böylece geçişler daha yumuşak oluyor. Çalılıkları belli etmek için öncelikle genel bir yeşil ton atıyorum. Sonra arka plandaki ağaçlara geçiyorum. Koyu yeşil tonuyla sadece silüet etkisi yaratıyorum. Bu renk oldukça yağlı, bazıları ise bu kadar yağlı değil maalesef. Nehrin alt tonuna mor ekliyorum. Kenarları siyahla geçip kontrastı arttırıyorum. Tekrar boyadığım alanların üzerine yeni katmanlar ekliyorum. Böylece renkler daha canlı hale geliyor. Bu pastelleri üst üste uygulayabiliyoruz. Kağıt ya da alttaki boyayı yormadan, yani alttaki boyayı kaldırmadan üstüne yeni bir renk uygulayabiliyoruz ve bu önemli bir özellik. Kıyıdaki geçişleri biraz daha yumuşatıyorum. Yağlı pastelde sabırla katman atmak istenen o ipeksi geçişi veriyor. Bazı mavi tonlarının yağ oranı az ama yine de sonuç tatmin edici. Suya gölgeleri ve ışığı ekliyorum. Koyu tonları yansıtıp üstüne beyazla hafif dokunuşlar yapıyorum nehrin. Böylece nehir hem derinlik hem de parlaklık kazanmış oluyor. Son dokunuşlar kahverengiler, sarılar ile küçük küçük hamleler yaparak çalılıkların o sonbahar tonlarını ekliyoruz ve böylelikle çalışmamız daha da canlanmış oluyor.
Pentel yağlı pastellerin başlangıç ve orta seviye için güzel bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Umarım bu video size de ilham verir. Yorumlarda kendi pastel deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Belki bir sonraki video sizin fikriniz olur. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.